Hemen o halde TAV Havalimanları'yla devam edelim.
Hemen devam edelim. Yolcu trafik sayılarındaki yukarı yönlü seyir, turizm istatistiklerinin artarak devam etmesi ve yer hizmetleri tarafındaki artış TAV Havalimanları'nın olumlu kalmasına sebebiyet veriyor. Diğer taraftan ikinci çeyrekte şirket tarafı e, gerçekten bence iyi bir bilanço açıkladı ve ulaştırma şirketlerinin en iyi bilançoları genellikle üçüncü çeyreklerde olur.
Hı hı.
İkinci çeyrek üçüncü çeyreğin habercisi gibi gözüküyor. O yüzden TAV tarafı yakından takip edilmeli. Bizim de hisse önerileri listemizde olan şirketlerden de bir tanesi TAV Havalimanları. iki yüz elli yedi buçuğun kırılması durumunda kısa vadeli iki yüz altmış üç lira seviyesi hedef haline gelebilir TAV Havalimanları'nda. Biraz daha genel bir perspektiften bakarsak hisse senedi tarafında tekrardan şu e, aslında şunu söyleyeyim. Bu resesyon endişelerinden ya da işte maymun çiçeği hikayesinden kaynaklı olarak o oluşan ufak gap de kapanmış. O gap'in kapanması aslında yukarı yönlü hareketlerin daha hızlı ve daha sağlıklı olabileceğini de bize e, gösteriyor diyebilirim. Geri çekilme hareketlerinde de iki yüz elli bir lira seviyesi TAV Havalimanları'nda yakından takip edilmeli.